28 Kasım 2021 star.com.tr Resul Tosun. Rant mı milli çıkar mı? 2. Hani şu muhalefetin karalamaya çalıştığı büyük projeler var ya, işte onların durumunu rakamlarla anlatmaya devam ediyoruz. Devletin kuruş ödemeden ülkeye kazandırdığı bu projeleri sırf Başkan Erdoğan döneminde yapıldığı için eleştirenlerin, rakamlarla oynayıp devletin zarar ettiği propagandası yapanların milleti nedenli aldattıklarının izahıdır bunlar. Kamu özel işbirliği yöntemiyle yapılan projelerden biri de Avrasya Tüneli'dir. Yine detaya girmeden özetleyelim. Avrasya Tüneli'nin maliyeti yapım, finansman, işletme, bakım onarım maliyetleriyle 3,439 milyar dolardır. Görevli şirket %5 oranında bir kırım yaparak ihaleyi kazanmıştır. Avrasya Tüneli için görevli şirkete 25 yıllık işletme süresi boyunca 2,8 milyar dolar gelir garantisi verilmiştir. Tünelden hiç geçen olmasa bile 25 yıllık işletme süresince bakanlığın net karı 152 milyon dolardır. Kaldı ki tünel yoğun biçimde kullanılmakta ve devletin karı daha da artmaktadır. Ayrıca KÖİ modeliyle daha hızlı ve inovatif bir yapım aşaması gerçekleştirildiği için kamunun projenin zamanında bitmesiyle elde ettiği tasarruf kazancı ise 404 milyon dolardır. Öte yandan tüm projelerde olduğu gibi Avrasya Tüneli'nin tasarruf etkileri vardır. Avrasya Tüneli'ni açılışından bu yana iki kıta arasındaki seyahatlerde toplam 67,7 milyon araç kullanmıştır. Bu sayede 111 milyon saat zaman tasarrufu, 152 bin ton yakıt tasarrufu, 64 bin ton emisyon azalımı ve 1,3 milyon araç kilometre azalımı sağlanmıştır. Zafer Havaalanı. Zafer Havalimanı'nın maliyeti yapım, finansman, işletme, yenileme ve ağır bakım masraflarıyla 289,9 milyon eurodur. Görevli şirket %28,72 oranında bir kırım yaparak ihaleyi kazanmıştır. Zafer Havalimanı için görevli şirkete 30 yıllık işletme süresi boyunca 206,6 milyon euro gelir garantisi verilmiştir. 30 yıllık işletme süresince hiç yolcu gitmese dahi DHM'nin net karı 83,3 milyon eurodur. Kaldı ki devlet bu projelerden kazançlı çıkmıştır. 2000-2020 yılları arasında KÖİ modeliyle yapılan ve işletilen havalimanlarında devlet toplam 341 milyon dolar garanti üstü gelir sağlamıştır. Devlet KÖİ ile yapılan ve işletilen havalimanlarında toplam 159 milyon dolar garanti ödemesi yapmıştır. Sonuçta toplam 181,87 milyon dolar kar sağlamıştır. Aynı dönemde yapılan, işletilen ve işletmesi devam eden havalimanlarından toplam 34,77 milyar dolar kira bedeli elde edilecektir. Kuzey Marmara Otoyolu yatırımı ve kazanımları. Kuzey Marmara Otoyolu'nun maliyeti, yapım, finansman, işletme, yenileme, bakım, onarım maliyetleriyle 8,16 milyar eurodur. Görevli şirket %26,2 oranında bir kırım yaparak ihaleyi kazanmıştır.
KMO için 10 yıllık işletme süresi boyunca 6,02 milyar euro gelir garantisi verilmiştir. 10 yıllık işletme süresince garantinin tamamını ödese bile bakanlığın net kârı 2,13 milyar eurodur. Kaldı ki bu yollar yoğun biçimde kullanılmakta ve devletin ödeme miktarı sürekli azalmaktadır. Osman Gazi Köprüsü ve İzmir-İstanbul Otoyolu KÖİ modeli. Osman Gazi Köprüsü ve İzmir-İstanbul Otoyolu'nun maliyeti, yapım, finansman, kamulaştırma, işletme, bakım onarım maliyetleriyle 13,64 milyar dolardır. Görevli şirket %5,49 oranında bir kırım yaparak ihaleyi kazanmıştır. Osman Gazi Köprüsü ve İzmir-İstanbul Otoyolu için görevli şirkete 22 yıllık işletme süresi boyunca 12,9 milyar dolar gelir garantisi verilmiştir. 22 yıllık işletme süresince yollar hiç kullanılmasa dahi bakanlığın net kârı 748 milyon dolardır. Ancak hem köprü hem yollar yoğun biçimde kullanılmaktadır. Mesela Osman Gazi Köprüsü 1. kesim 2021 yarı yılında garanti verilen araç sayısı 40 bindir. 32 bin araç geçmiş ve garantinin %82'si karşılanmış. İzmir-İstanbul Otoyolu KÖİ modeli 2. kesim 2021 yarı yıl garanti sayısı 35 bindir. Geçen araç sayısı 44 bin olmuş, yani fazla vermiş, garantiyi %128 oranında karşılamıştır. İzmir-İstanbul Otoyolu KÖİ modeli 3. kesim 2021 yarı yıl garanti edilen araç sayısı 17 bindir. Geçen araç sayısı 24 bindir. Garantiyi %143 oranında karşılamıştır. İzmir-İstanbul Otoyolu KÖİ modeli 4. kesim 2021 yarı yıl 23 bin garanti verilmiş, 16 bin araç geçmiş ve garanti %71 oranında karşılanmıştır. Malkara Çanakkale Otoyolu ve 1915 Çanakkale Köprüsü, Ankara Hızlı Tren Garı KÖİ modeli, Ankara Niğde Otoyolu KÖİ modeli ve diğerleri de devletin zarar etmediği, aksine hiç geçiş olmasa dahi garantilerin tamamını devlet ödese bile karlı projelerdir. Kaldı ki bir bütün olarak değerlendirildiğinde 2024 senesinde devletin garanti ödeme ihtiyacı hissetmeyecek seviyede yolların ve alanların kullanacağı öngörülmektedir. Nakit para olarak değerlendirildiğinde tablo böyle. Bir de zaman, yakıt, çevre, üretim, istihdam gibi tasarrufları vardır. Daha basit bir anlatımla Türkiye KÖİ modeliyle 37 milyar 585 milyon 377 bin 498 dolarlık 38 projeyi 19 milyar 177 milyon 595 bin 927 dolara mal ediyor ve muhalefet bunu beğenmiyor. Aslında beğenmediği husus bu projelerin Başkan Erdoğan eliyle gerçekleşmesidir. Yoksa bu projeler sahibini dünyanın en büyük ödülünü almaya götüren dev projelerdir. Yapılan iş zayi olmaz. Ne demiş atalar? İyilik yap denize at. Balık bilmezse halık bilir.